Dikim aralığı sizin yaptığınız işe ve mevsime ve de çeşide bağlı. Şimdi ben eğer kışın yapıyor isem biraz daha arayı açıyorum. Niye açıyorum? Çünkü sık diktiğim zaman da yapraklar birbirini e, içine girdiği zaman da bu kez e, toprağın tava gelmiyor ve sürekli rutubetten dolayı orada istenmeyen hastalıkları görebiliyoruz. E, iki, ikincisi hangi yörede ekiyoruz? Tabii bu toprağın çeşidine de bağlı. Yaza doğru birazcık daha sıklaştırabiliyoruz. Ee, Bir başka faktör daha söylemek gerekirse bunların yanı başında çeşit çok önemli. Hangi çeşit ekiyoruz? Biz burada yedi sekiz çeşit üzerinde çalışıyoruz. Yani kışın ektiğimiz iceberg marul çeşidi farklıdır. Ee, İlkbaharda ektiğimiz iceberg marul çeşidi farklıdır. Yazın ektiğimizde daha farklı. Çünkü birisi soğuğa çok dayanır, bir diğeri de sıcağa çok iyi dayanıklılık gösterir. O nedenle hem yöre, hem bölge, hem de çeşit bizim e, alanlarımızdaki fide sayısını çok etkiler. Yaklaşık bir şey söylersek biz altı bin ile sekiz bin arasında dekara fide dikiyoruz. Ama bunu zaman zaman eğer çok iri büyüyen çeşitler olursa bir bir buçuk kilogram kadar ağırlık yapan çeşitlerde o zaman beş bin beş yüzlere inmekte yarar var. Burada e, havalanma birazcık sırtta çok daha iyi olduğu için e, birazcık daha sırta sık dikim alabiliyor. Eğer düze ekim yapılırsa ki birçok yerde bunu uyguluyorlar, o zaman belki altı binin altı bin beş yüz yedi bin civarında fideyi dekara dikmek gerekebilir. Şöyle mesela bu bölgede şu anda kışın biz burada hiçbir şekilde makinalı dikim yapamayız. Ama hedefimiz az önce ziyaret ettiğimiz bölgede de gördük. Bir amele bilemiyorum ama benim hesabıma göre en azından bir dekar yer dikmeli bir günde. Fakat orada herhalde yarım dönüm falan ya dikerler ya dikemezler. Bu açıkçası işletmenin zararına bir olaydır. Biz ilkbahardan sonbahara kadar ekeceğimiz yerlerde makinalı dikimi kullanmak istiyoruz. Var, onların makineleri var. Kullandık da biz. Ama kışın hiçbir zaman o makineyi bu alanlarda kullanamazsınız. Çünkü toprak buna müsaade etmez. Mecburen elle dikim. Ben elle dikimi biraz da şöyle yorumluyorum. Elle dikim makine halısıdır. Şey özür dilerim, el halısıdır. Makineyle dikim de makine halısıdır diye düşünüyorum. Yani el dikimi, elle dikimin her zaman avantajları var. Fakat dönüm veya dekar başına maliyeti daha yüksek oluyor.
Burada tabii bizim dikkat ettiğimiz bir, kullandığımız, ekim yaptığımız sahalardaki toprak analiz sonuçları nedir? Bu çok önemli. Yani bazı yerlerde olduğu gibi gelişigüzel anadan babadan görme, işte şu kadar ürün, bu kadar azot, şu kadar fosfor atayım, geçeyim, gideyim, böyle bir şey yok. Artık bunun bugünün Türkiye'sinde özellikle şiddetle ortadan kaldırılması gerekir. Önce toprak analizleri yapılıyor. Ondan sonra marul bildiğiniz gibi azotu çok fazla tüketen bir ürün. Yeşil aksam fazla olması nedeniyle ve ondan dolayı da azottan hiçbir şekilde vazgeçemiyoruz. Organik maddenin en azından yüzde iki üçlerin üzerinde olması lazım alanda. Fakat biz toprak analizleri yapıldıktan sonra özellikle taban gübresi olarak otuz üç nitratı kullanıyoruz. Onu dekara işte sekiz on kilogram civarlarında atıyoruz. Arkasından hemen onun yanı başında marul dikildikten sonra üstten bir gübrelemeye gidiyoruz. Burada mesela çeşide de özgü e, gübreleme e, e, rejimlerinde farklılıklar yaratıyoruz. Örneğin bazı çeşitler gevşek olabiliyor. Gevşek olan marulun sıklaştırma adına özellikle potasyumunun daha kuvvetli verilmesi lazım. E, onlarla oynayarak birazcık daha e, marulun şekline ve kalitesine etki etmeye çalışıyoruz. Şu bir gerçek ki gübresiz burada yaptığımız şu tarımı yapmak mümkün değil. Artı gübreyi atarken de durup dururken e, alanlarımızı da kirletmek doğru değil. O nedenle biz de bir gübre firmasıyla birlikte çalışıyoruz. Onların doğal gübrelerinden yararlanıyoruz. Ve gübreyi attığımız zaman da sadece o gübre değil, o gübrenin toprakta etki ederek diğer mikro elementleri de almasını sağlıyoruz. Bu çok önemli. Yani eğer ticari kimyasal gübreleri attık ama bazıları toprakta bazı mikro elementleri e, tamamen bloke ediyor. Dolayısıyla ürün ondan yararlanamıyor. O nedenle e, burada çok bilinçli bir gübreleme e, programı uygulamak zorundayız. Bu konudaki teknik arkadaşlardan gerçekten büyük destek alıyoruz. Ve en son e, çapa aşamasında bir gübre daha kullanarak sonrasında yaprağa girerek bu kez yaprakla hem ilaç hem gübre kombinasyonu yapıyoruz. Dolayısıyla da bir taraftan zararlılarla mücadele ederken bir diğer taraftan da e, ürünün iyi gelişmesi, sağlıklı olması, ay gübre onunla beraber tabii ki ilaç da, ama gübrede de biz e, gereksiz yere özellikle nitratı e, Taban suyuna geçirmeyi, sonunda da işte sulara karışmasını çok dikkat etmek durumundayız. Gübre konusunda uzman olmadığımı baştan söylemeliyim. Ama toprak analizlerine göre bir taban gübresinin ekilmeden önce verilmesi gerekiyor. İhtiyaç neyse onu arkadaşlar teknik olarak hesaplıyorlar ve ona göre dekara verilmesi gerekeni veriyorlar. İkincisi, fide dikildikten sonra bir yine fidenin hemen yanına, yani yaklaşık fide dikildikten bir on gün sonrası yine toprağa bu kez gene hangi mikro makro besin elementleri eksikse onlar veriliyor. Sonrasında da yaklaşık bir ay, bir buçuk ay sonrasında da e, ilaçla beraber e, yaprak gübrelerini karıştırarak e, bizim ürünümüze veriyoruz. Bu üç gübre e, bizim için yeterli oluyor.